Herkese selam. Remzi Ünaldı. Didim'den saygılarımı, sevgilerimi yolluyorum. Güzel bir site içinde çok güzel bir 3+1 ebeveyn banyolu güzel bir daire tanıtımı var dostlar. Konum, lokasyon harika. Havadar, güzel bir yerde. Bu dairemiz eşyalı satılıktır. Ben ilk önce şöyle bir etrafını göstermek ve tanıtmak istedim. Önünde koskoca bir park alanı. Yani şunu demek istiyorum. Didim'in en güzel lokasyonlarından bir yerde bu site içindeki daire çok güzel. Fiyatımızı baştan söyleyeyim. 2.700.000 mevcut. Artık ben etrafı şöyle göstererekten dairemizin içine doğru gidiyorum dostlar. Çok büyük bir havuz. Olimpik havuz gibi. Her şeyinden mükemmel. Burası çok leziz, çok güzel bir site dostlar. Çift balkonlu, çok geniş bir balkonu var. Aynı zamanda ebeveyn banyolu birinci katta. Yani merdiven çıkma derdimiz yok, sorunumuz yok. Çift cephe. Şimdi dairemizin içine girelim. Daire tanımaya başlarım dostlar. Daire çok güzel. Çok geniş, ferah. Bu full eşyalı. Yalnız bir tane televizyonu kendisi alacaktır. Onu baştan söyleyeyim. Bir televizyonumuz kendisi alıp götürecek. İki tane televizyon var çünkü. Ne kadar geniş, rahat. Salon, mutfak bir yerde. Ama her şey yepyeni, pırıl pırıl. Böyle ön tarafında bir servis yeri yapılması. Bütün beyaz eşyalarımız hepsi mevcut. Bulaşık makinesi, çamaşır makinesi, efendime söyleyeyim buzdolaplarımız. Evimizin eşyalarını geldiğinizde tekrar göreceksiniz zaten. Ama şu balkonun genişliğini görüyorsunuz. Birinci katta Çok geniş bir balkon var. Şu balkonda oturup da şu karşımızı park, çoluğumuz, çocuğumuz, torunumuz o yerde oynarken, havuzu bakarken böyle ön cephe, daha bir cephe daha var. Onu da göstereceğim. Bu, yani her şey göz önünde. Benim tek tek şöyle bile dememe gerek yok. Birinci kat bu dairemiz. Birinci katta olan bu daire. Çok güzel dostlar. Ebeveyn banyolu aynı zamanda. Bütün eşyalar hazır. İki tane banyolu. Bir ortak kullanımlı, bir ebeveyn banyolu. Sırasıyla hepsini tanıtmaya çalışacağım. Dolaplarımız falan. Bakın burada da var balkonumuz. Hem de çok geniş. Şimdi güzel bir daire dostlar. 3+1 ebeveyn banyolu. Bu da ortak kullanımlı banyosu. Her şey hazır. Sadece özel eşyanı al, gel, yaşamaya devam et. Bu da ebeveyn banyolu yatak odamız. Her şey güzel. 10 numara. Dolaplarımız hep yeni. Bu fiyatlara asla yer kalmadı dostlar. Birinci kat olması, asansör derdin yok, bilmem neyin yok, şuyun yok, buyun yok. Sadece televizyonumuzun dediğimiz gibi bu televizyon ev sahibimiz kendisine ihtiyaçmış. Yatak odasından da böyle havuza bakan bir 3+1 ebeveyn banyolu, önü park, büyük bir olimpik havuz, çok güzel konumda, lokasyonda. Ben Aydın Didim'de size 3+1 güzel bir site içinde güzel bir daire tanıtmaya çalıştım. Full eşyalıdır. 2 milyon 700'dür. Saygılarımla Remzi Ünaldı. Bizi izlemeye devam edin. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.